Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. yedinci sınıf Türkçe dersinde Fatih Hoca ile tekrar birlikteyiz. Buyurun hocam.
Hocam merhaba. Bu hafta yedinci sınıflarda öznel yargılı cümleler ve nesnel yargılı cümleler konularını işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Öznel yargılı cümleler ne demekmiş? Okuyalım tanımımızı hocam. Bir konu ile ilgili kişinin kendi duygu ve düşüncelerini, beğeni, eleştiri veya yargılarını ifade eden cümlelere biz ne diyoruz?
Hı hı.
Öznel yargılı cümleler diyoruz. Burada önemli olan nokta şu. Öznel yargılı cümleler kişinin kendi duygularını, kendi düşüncelerini, beğeni veya eleştirilerini, yani kişinin kendi yorumlarını, kişinin bizzat kendi düşüncelerini içeren cümlelerdir. Ki zaten özne kişi demek değil mi hocam?
Öznel de kişisel.
Öznel kişisel demek. Aslında kişisel düşünceler öznel yargılı cümleler oluyor. Hemen bakalım örneklerimize.
Hı hı.
Birinci örneğimiz, mavi rengi insanın içine adeta bir ferahlık verir. Kime göre?
Bana göre.
Bence, ha, size göre ya da değil mi?
Bana göre yeşil mesela ya da sana göre kahverengi olabilir.
Bence mesela mavi rengi hiç de öyle insanın içine ferahlık vermiyor diyebilirim. İşte öznel cümlelere böyle itiraz edebiliyoruz. Çünkü öznel cümleler zaten kişinin kendi e, düşüncelerini içeren cümleler. Dolayısıyla ben de ona itiraz olarak kendi düşüncemi ne yapabiliyorum?
Söyleyebilirim.
Sunabiliyorum, söyleyebiliyorum. Bir diğer örneğimize bakalım hocam. Türkiye'nin en güzel şehri İstanbul'dur. Yo, bence Sinop'tur diyebilirim.
Evet.
Değil mi? Yani buna itiraz edebilirim. İtiraz edebileceğim cümleler, yani karşısına kendi fikrimle çıkabileceğim cümleler öznel yargılı cümleler oluyor. Tabi burada önemli bir notumuz var hocam. Öznel yargılı cümleler kişinin kendi düşüncesine dayalı oldukları için kanıtlanamazlar.
Hadi ispatla İstanbul'un en güzel şehir olduğunu.
Evet, İstanbul Türkiye'nin en güzel şehri dedin değil mi? Hadi ispatla. İspatlayamazsın. Çünkü bu tamamen senin kişisel düşüncen. Bakalım örneklerimize. Türkiye'nin en güzel şehri benim dediğim gibi Sinop'tur değil mi?
Hı hı.
Bunu da ispatlayamayız.
Evet.
Yani öznel cümleler esas cümle de olsa ona karşı çıkan diğer cümle de olsa hiçbiri ne yapılamaz? Kanıtlanamaz, ispatlanamaz. Diğer örneğimize bakalım. Güneşli havalar insanı çok mutlu ediyor. E bir de şuradaki, şurada resimdeki adama bakalım.
Resimde çok mutlu olduğu belli.
Çok da mutlu.
Hele sen bir Adana'da yaşa bakayım.
Evet.
Antalya'da yaşa. Kışın görürsün mutlu mu oluyorsun yoksa yaylalara mı kaçıyorsun?
Adana'da yaşa bakalım. Güneşe kurşun sıkmaya başlıyorsun değil mi bir müddet sonra?
<laughs> Evet.
Çok da öyle insanı mutlu etmiyor değil mi?
Evet.
Geçelim hocam. Bir diğer cümle biçimimiz nesnel yargılı cümleler. Bakalım tanımımıza neymiş?
Hı hı hı.
Kişinin kendi duygu, düşünce ve yorumlarına yaslanmayan, kişiden kişiye değişmeyen, doğruluğu kanıtlanabilir yargılara ben nesnel cümleler ya da nesnel yargılı cümleler diyorum.
Hı hı.
Örnek. Çok klasik örneklerimizdir bunlar. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında doğdu.
Bu ispatlanabilir bir şey tabii ki.
Buna evet buna itiraz edemeyiz. Çünkü burada net, kesin, herkes tarafından bilinen bir doğru sunulmuş.
Hı hı.
Diğer örneğimize bakalım. Ülkemizin en kalabalık şehri İstanbul'dur değil mi?
Gayri resmi rakamlara göre yirmi milyon. Resmi rakamlara göre on altı on yedi milyon.
Yani on altı on yedi milyon değil mi? Neredeyse bir ülke yani hakikaten.
Neredeyse değil, Avrupa'daki birçok ülkeden daha fazla nüfusu.
Birçok ülkeden evet yani hani ülkemizin en kalabalık şehri olması yargısı Bilinen bir şey.
Evet. İtiraz eden varsa gelsin akşam trafiğine girsin bakalım.
Evet.
Sabah trafiğine girsin bakalım.
Evet evet kesinlikle Topkapı'dan şeye Beşiktaş'a kadar şöyle bir dursun trafikte, değil mi?
O zaman <laughs> Hı
Diğer cümlemiz yazarın yeni romanı önümüzdeki hafta yayımlanacak. <laughs> Şimdi bu da bir bilgi veren cümle.
Tabii ki.
Yazarın yeni bir romanı varmış, önümüzdeki hafta yayımlanacağı bilgisi veriliyor.
Hocam yayınlanmak mı, yayımlanmak mı?
Yayın, yayımlanmaya müsait olan basılı eserlere denir. Yani kitap bir yayındır.
Eylem anlamında olan ise yayınlamak değil, yayımlan.
Evet. Yayımlamak. Evet, yayımlamak ve onun edilgen biçimi yayımlanmak.
Hmm. Tamam.
Doğrusu böyledir. Yazarın yeni bir romanı varmış. Önümüzdeki hafta raflarda yerini alacakmış. Bunun bilgisini veriyor. Burada kişisel herhangi bir düşünce belirtilmemiş.
Yok.
Sadece bir bilgi verilmiş. Sadece bir bilgi veriliyorsa nedir o? Nesnel yargılı bir cümledir. Burada önemli bir notumuz var arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Herhangi bir konu ile ilgili yalnızca bilgi veriliyor ise o cümle nesnel bir cümledir. Bakalım örneğimize. Yazar son romanında yalnız bir insanın yaşadıklarını anlatmış. Şimdi belli ki bir romanla ilgili bir değerlendirme yazısından alınmış bir cümle bu.
Yazarın konusu, şey, romanın konusu da belli.
Evet, romanın konusu da belli. Romanın konusu ile ilgili bu cümleyi kuran kişi bir bilgi vermiş.
Evet.
Herhangi bir yorum yapılmış mı?
Hayır.
Hayır, yapılmamış. Sadece bir bilgi verilmiş. Dolayısıyla o cümle nesnel bir cümledir.
Şöyle deseydi peki, yazar son romanda yalnız bir insanın yaşadıklarını ruha dokunur bir şekilde anlatmış deseydi eğer.
Yine her zamanki gibi hocam aceleciliğiniz üzerinizde.
Aşağıdan var mı o?
Aşağıda var. Bir, bir, biraz daha sabretsiz.
Vallahi görüm.
Bakalım.
Allah çarpsın görmedim diyorlar.
Bakın, <laughs> bakın estağfurullah, Allah göstermesin.
<laughs>
Notun devamını okuyorum hocam. Konu ile ilgili bilgi verilirken aynı zamanda bir değerlendirme yapılıyor ise öznel oluyor değil mi? Biraz evvel sizin söylediğinize benzer bir örnek.
Evet.
Yazar son romanında yalnız bir insanın yaşadıklarını etkileyici bir dille anlatılıyor.
Hmm.
İşte etkileyici bir dil yargısı okuyan kişinin kendi yorumu.
Evet.
Kişisel düşüncesi, kişisel değerlendirmesi, dolayısıyla kişisel değerlendirme olduğu için bu cümle öznel bir cümle oluyor.
Özneldir, nesnel değildir.
Yukarıdaki cümlemizde ise sadece bilgi verildiği için, herhangi bir yorum yapılmadığı için nesnel bir cümledir diyoruz. Devam edelim hocam. Örnek sorularımız var.
Bakalım bakalım.
Hemen ilk sorumuza bakıyoruz. Okuyalım sorumuzu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişisel bir değerlendirmede bulunulmamıştır?
Hı hı.
A şıkkına bakalım. En güzel ders Türkçedir.
Kişisel şey var. Yoksa ya o size göre tabii.
Ama bence de Türkçe en güzel ders ya, değil mi? E, tamam.
Hı hı.
Benim düşüncem peki. Burada o zaman öznel bir cümle var.
Evet.
Çalı Kuşu adlı roman Reşat Nuri Güntekin tarafından yazılmıştır.
Bu bir bilgi vermiş hocam. Öznel bir şey yok.
Bu bir bilgi değil mi? Herhangi bir yorum yok. O yüzden nesnel dedik.
Nesnel.
C şıkkına bakalım. Şiir yazmak oldukça zevkli bir uğraştır.
Bu kişisel bir yargı var.
Kişisel bir yargı değil mi? Dolayısıyla
Belki benim için işkenceye dönüşebilir eğer sırf ödev yapmak için yapıyorsam.
evet, bir başkası için keyiftir, bir başkası için işkence olabilir. Hele bir ödev olarak verilmişse değil mi?
Hı hı. Evet.
Daha da böyle zor geliyor insana. D şıkkına bakalım. Bahar mevsimi insanın içini sevinçle doldurur.
Bu da bir öznel yargıdır.
Yo, bence kış mevsimi daha güzel diyebilirim. A öznel, C öznel, D öznel. Yani kişisel değerlendirmelerde bulunulmuş. B şıkkında ise herhangi bir kişisel değerlendirme yok. Dolayısıyla doğru cevabımız sadece bilgi verildiği için B şıkkı diyoruz ve geçiyoruz son sorumuza hocam.
Bilgi verilmiş, evet. Hı hı.
Okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Şimdi kanıtlanabilen cümleler nesnel yargılıdır.
Nesnel. Hı hı.
Ama kanıtlanamayan kişinin kendi düşüncesi olan yargılar öznel yargılı cümleler oluyor. Bakalım. A şıkkı. Ülkemizin üç tarafı denizlerle kaplı, kaplıdır.
Haritaya bakarsanız bu zaten gayet açık bir şekilde görürsünüz.
Görürsünüz değil mi?
Hı hı.
Nesnel cümle. B'ye bakalım. Dünya üzerinde bulunan elliden fazla boğazın ikisi Türkiye'de bulunmaktadır.
Yine haritaya bakarsanız İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı görürsünüz.
İstanbul ve Çanakkale boğazları değil mi? C şıkkı İstanbul Boğazı'nın manzarası çok güzel. Vallahi trafik olduğunda çok da fazla güzel olmuyor değil mi? Kişisel bir düşünce bu. Çok güzel görmesi, yani bu cümleyi söyleyen kişinin onu çok güzel bulması tamamen kendi beğenileriyle, kendi yorumlarıyla ilgili.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla C şıkkına öznel dedik. D şıkkına da bakalım. İşimizi sağlama alalım. Türkiye Akdeniz'i kıyısı, Akdeniz'e özür dilerim kıyısı olan ülkelerden biridir. E doğru, Akdeniz'e kıyısı var değil mi?
Tabii bir sürü ülke var yine.
Birçok ülkeyle beraber. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı.